Yani arkadaşlar bu oyunu siz de oynuyorsunuz değil mi? Ya şunlar çıksa biz daha rahat oynayacağız yani. Ulan ben noob'um, öyle bir şey yapmıyorum.
Ya bu zaten benim altımı kazmaya çalışan.
Aynen. Sen alsana abi şunu. Diyor.
Enough.
Bak atacağım sana. Sesin bana geliyor Sarp.
Tamam hallet.
Atacağım şunu. Attım hadi. Yap oğlum.
Upgrade yapmayacak ya. Ya bence yapmaz ya.
Lan yaparsan sesin bana geliyor Sarp.
Hala mı geliyor?
Üçüncü kez değişim bak, hallet şunu. <laughs>
Ya hallettim. Nasıl oluyor hala? Abi.
4 mor. Ha tamam okey.
Yapıyor muyum?
Hadi. 2 3.
Bile gidemiyorum.
Hadi. Tamam abi şurayı yapalım. Oğlum sen şunu 3 level yap hadi.
Yellow'a gidiyordum. Yellow'u başkası patlattı. İyi oldu oğlum size.
Tamam.
İyi oldu size.
Ya tamam oğlum çekil şuradan hadi ya.
Siz abi setlene durun. Siz setlene durun.
Setlene dur.
Abi sen güçlenmeye bak.
Güçlenemiyorum ki abi, herif Diamond'ın başında paso sömürüyor burayı ya.
Sakin ol James.
Abi bana biraz altın atar mısın? Altın elma alacağım.
Al abi, al abi.
Yapıştır abi. Süpersin.
Tamam al abi al.
Sarıyı bitirdim şu an. Abi tüm sarıyı bitiriyorum.
Oha ciddi misin?
Oha, o Iron set.
Çekemiyoruz ki, adam burada, gözünü seveyim ya. Ya oğlum kötü mü konuşayım illa sana ya?
Abi öyle adamlar çok biliyorsun.
Aynen ama abi niye bize diamond gelmiyor? Benim buraya dikildiğim zaman o yeteri kadar aldı. Diyor bir de ya.
Abi yeşili bitirmeye çalışıyorum ben.
Tamam sen yeşili bitir. Ya Allah senin cezanı vermesin ya. Oğlum var ya.
Onlar da set çekti. Olaya bak.
Kendimi zor tutuyorum burada bak. Rugby. Anladın sen.
Abi diren.
Selamlar. Selamlar. Tamam abi. Savunmak istiyorum yani sonuçta.
Aşağı düştüm lan.
Oha be! Ya Sarp gözünü seveyim ya.
Kırıyordum ya. 4 kişi bana dalıyor ya.
Abi ne olacak gözünü seveyim. Bizdekiler harbiden süzme ya. Şuraya bakar mısın?
Adam elmas kılıç almış. <laughs>
Ya abi sinirlenmemek elde değil. Arkadaşlar haksız mıyım ya? Bak herif hala orada ya. Hayır bana niye diamond gelmiyor? Belli bir süre sonra bana gelmesi lazım bu diamond'ın. Abi gözünü seveyim ya. Herife bak ya.
Ya abi öyle kötü öldüm ki bir blok kalmıştı kırmama.
Ha sağ ol çıktın yani. Teşekkürler. Sağ ol yani. Teşekkür ederiz.
Full set çekecek işte şimdi. Abi sen 3.
Ya full set çeksek de abi 60 tane diamond aldı. Gözünü seveyim ya.
Abi bir dakika. Ha 3 mü o? Ha tamam iyi.
Ondan sonra Selim de sinirlendi. Arkadaşlar haksız değil miyim ya? Şey haklı değil miyim ya?
Ben tabi aksiyona daldığım için hiç haber.
Abi yemin oyunun başından beri burada ya herif.
Uyuz herif.
Ya Allah aşkına bir bırak ya. Bir bırak oğlum, biz de alacağız ya. Tek başına İnşallah ölürsün lan.
Full set çekti cibiliyetsiz.
Ben biliyorum abi. Öküz gibi bekliyor orada.
Öküz herif.
Öküz herif. Terbiyesiz. Ya arkadaşlar harbiden ya.
Bizi deli etme lan.
Haksız mıyım ya? Lan bu nedir lan? Ha şunu yapıp bırakacaktım.
Abi bana yardıma gelsene sen. Bana yardıma gel.
Şunu yapıp bırakacaktım ya. Tamam abi, ben ok yaptım. Artık savunmamız güzel.
Çünkü gerçekten ayar oluyorum. Ben şu adamları, şu yeşili bitirmezsek içim rahat etmeyecek.
Aynen aynen abi. Yeşili bitireceğiz. Ben sana o zaman yardıma geleyim Sarp.
Aha abi.
Ne oldu? Ne oldu?
O kadar elmas, kılıç, set, kalkan yapan adam oyundan çıktı. <laughs> Abi.
Arkadaşlara baktım. Onlar beni çok iyi anladılar.
Bizim eleman aşağı düştü.
O çıkana ben bol bol selam gönderiyorum şu an.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim ya, gerçekten bu kadar adilik olmaz ya.
Ya bu kadar olmaz yani arkadaşlar.
Sen o kadar şeyi al. Abi al sana 13 diamond vereyim, 4'lü ol.
Ya bunun adı noobluk falan değil o adamın yaptığı yani.